Evet sevgili arkadaşlarım, bugün günlerden on yedi Mayıs iki bin yirmi dört günlerden Cuma. Şu anda mezun olduğum Adana Erkek Lisesi'ne geldim ama şu anda burası Adana Erkek Anadolu Lisesi olmuş. Çekeyim. Siz kaç, burada mı okuyorsunuz? Kaç yılı?
Ee, onuncu sınıfız.
Ben on bir yıldır
on bir. E ben, ben de çok gencim, sizden gencim. bin dokuz yüz altmış sekiz mezunuyum ben. Şimdi şey, tören vardı, oraya geldim.
Aa,
Onun için geldim.
tören yemekler kaldı.
He.
Ee, şu an veriyorlar galiba.
Yok, üçte dediler.
Erken mi geldim yoksa? Erken mi geldim?
Geç geldim.
Bu röportajı verdiğiniz için bana çok çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Rica ederim.
O, derslerinize çalışın. Yalnız sizden ricam böyle tutmayın. Şöyle tutun dersleri ve <clears throat> öğrenmek için şey yapın. Benim size tavsiyem. Yani sınıfı geçmek için çalışmayın. Öğrenmek için çalışın çünkü Hayat Üniversitesi çok zor. Hayat Üniversitesi çok zor. Onu size söyleyeyim. Ee, sizin gibi gençleri de çok seviyorum. İstikbal sizlerde, haberiniz olsun. <laughs> Tamam.
Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. İyi günler.
Hadi siz de iyi günler.
Sizin gibi yetişkinler olmasa bizim gençliği öğretecek kimse kalmayacak.
Kendinize iyi bakın. Efendim?
Sizin gibi e, genç şey, sizin gibi <laughs> yetişkinler olmasa, yetişkinler, sizin gibi yetişkinler olmasa e, bizi kimse eğitemeyecek.
Gençler mi? Yaşlılar deme. Ben yaşlı değilim, gencim. <laughs>
Teşekkürlerimiz için. Bu arada diksiyonunuz çok iyi.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Rica ederim. Kanalınız var mı?
Peki iyi günler. İyi günler efendim.
Kanalınız var mı abi?
Var var, YouTube'dayım. YouTube'dayım. Necip Köni, iyi Necip Köni. İki tarafa da bakarsanız yazın. Ee, yorum da yapın. Abonman da olun. Yani benim e, videolarım şöyle. Amerika, Kanada'dan tut da Suudi Arabistan, e, Libya, efendime söyleyeyim Gürcistan. Ben inşaat mühendisiyim. Şimdi bakıp gülüyorsunuz da meslek icabı çok yer dolaştım ben. Aşağı yukarı yirmi dört tane ülke gezdim. elli iki tane milletle tanıştım. Onun için size diyorum moralinizi bozmayın, yola devam. Tamam. Ben bana soruyorlar bazen amca diyorlar. Diyorum kızıyorum. Amca değil abi diyeceksiniz. Ee, yaşımı soruyorlar. Ben de diyorum ki meslek kırk beş, yaş otuz beş. Yola devam. Siz de aynı şekilde, tamam. <laughs> Hadi kapatıyorum yayını efendim.
Yazabilir misin kanalın adını peki?
Bir dakika şurayı kapatayım yayını. Evet. Şu anda lise bahçesine girmiş vaziyetteyim. Evet. Sevgili arkadaşlar, buradan ben bin dokuz yüz altmış sekiz yılında mezun olup gittim. İstanbul'a gittim.
Kaç kuşağısınız? Söyleyin bakayım.
iki bin yirmi dört.
Ben size göre çok gencim. bin dokuz yüz altmış sekiz kuşağı. Çekiyorum, hepinizi çekiyorum, hepinizi. Hepinizi çekiyorum, YouTube'da da izleyebilirsiniz.
Adı ne belgeselin?
Belgeselin Adana, Adana Erkek Lisesi.
On bir H bir sınıfıyız bu arada.
Ama bu yaptığınız hoş bir şey değil çocuklar. Size söyleyeyim. Yakışmaz.
Bye bye.
Tamam. Kestim yayını. O, o iptal herhalde ya.
Sildiler.
Evet, şimdi tekrar formalite icabı soru, soruyorum, senaryo icabı. Kaç yılı jenerasyonusunuz?
Oğlum cülük bunlar, cülük cülük.
Cülük, altmış, ne güzel, yarın bir gün bizim gibi olacaklar.
Ay, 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 ay,
<laughs> Yok yok. Moralinizi bozmayacaksınız. Bak, moralinizi bozmayacaksınız. Bana bazen amca diyorlar. Ben kabul etmiyorum. Amca yok diyorum. Abi. Abi. Soruyorlar, abi diyorlar. Sorma sahip kaç yaşındasın diyorlar. Ben de diyorum ki meslek kırk beş, yaş otuz beş, yola devam. Tamam mı? Siz de o şekilde. Yalnız sizden ricam şu. Derslerinizi sınıf geçmek için çalışmayın.
Evet.
Hayata yetişmek için ve böyle değil. Bak şöyle, ben de göstereyim. Şöyle değil, şöyle tutacaksınız ve hayatta başarılı olacaksınız. En önemlisi ne biliyor musunuz? Hayat Üniversitesi.
Ya, Ya, ya.
Gerisi fasafiso. Ciddi söylüyorum. Bak
İşte biz jenerasyon olarak
yani altmış sekizde doktor oldu. Ben inşaat mühendisi oldum. Ben yirmi dört tane meslek icabı yirmi dört tane ülke gezdim.
Canım benim.
Meslekte elli birinci yıldayım. Bakmayın siz meslek kırk beş yaş otuz beş diyoruz ama <laughs> yaş söylemiyorum, yukarılara çıktı. Onun için e, geçmişinizi de hatıra olarak saklayın.
Aynen.
Benim e, kanala da mem- e, üye olursanız memnun olurum. YouTube. Necip Köni veya i nokta Necip Köni. İki kanal da var.
Evet.
İkisine de üye olursanız memnun olurum. Efendim? E, montajlayacağım. Artık iki gün sonra mı, üç gün sonra mı bilemiyorum. Yazıyor musunuz ama? Yazmasanız bulamazsınız. Bir de sizden ricam abonman olun. Bir de yorum yazın.
Evet.
<laughs> Tamam. Oldu. Bir de ben de şöyle geleyim selfie olarak gireyim aranıza şöyle.
Heh, heh, heh.
Şöyle değil mi?
Evet, evet. Evet, delikanlı çeksin.
Değil mi? Yok gel, yok yok tamam gel sen de gel aramıza gir. Se- selfie.
Panoramı çekiyor mu?
Evet, selfie olarak çekiyoruz işte.
Tamam. Tamam, tamam.
Hepimiz selfie olarak çekiliyor.
Ay, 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 ay. Ya ben bunların arasında gençleştim oğlum ya.
<laughs> Tamam.
Ay, ay canlarım benim ya. Ay, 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 ay.
Video çekiyorum, evet.
Ağlar ömrümde gönül giden sevgili evi.
Şöyle şey yapalım.
Ray da ra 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 ray da ra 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 ram ray ra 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 ray ra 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 ray ra ra ray. Bilmez bir çare kabre giden dönmez ki geri.
Ee, bravo.
Şimdi bize, şimdi bize kaybolan yıllarımızı verseler neler vermezdik.
Bir de şöyle selfie yapalım da şey, bu sevgili arkadaşlar, bu yanımdaki arkadaşım Doktor İhsan <clears throat> Özgürçağ.
Ay canım benim.
Fakat benim zamanımda biraz daha değişik.
B C'ydi.
B G'ydi. Size şöyle küçük bir hatıra anlatayım. Benim ar- tam arkamda oturuyordu sırada. Benim yanımda da bir Necdet diye bir arkadaş vardı.
Necdet Çorman.
Çorman, buna karman çorman derdi sevgili arkadaşım. Ve her yazılıda derdi ki bu yan, benim için. E daha doğrusu Necdet'e, bu Necip'e derdi, kopya vereceksin, vermediğin zaman senin o saçlarını çar, karman çorman yaparım. <laughs> Çok güzel bir hatıra.
Vay be, vay be.
Evet.
Hani değil mi?
Bunları ben YouTube'da yayınlayacağım. Haberiniz olsun.
Bana gönderebilir misiniz? Şu an ben gruba şey yapamam.
Ya bu Hasan kardeşim, arıyorum arıyorum bulamıyorum. Bak kısmet burasıymış. Burada buldum. Dur senden bir de selfie yapalım abi. Selfie yapalım. Ya sen neredesin Hasan ya? Görüşemiyorum.
Ben vallahi uzağa gittim abi.
Çok mu uzağa gittin?
Yok şeydeyim yani, öteki gölün oradaki eve gittim. Orada oturuyoruz.
Şey, Ziya Paşa, aman, Gazi Paşa Bulvarı'ndan çıktın.
Burada açık.
Yarın yaralandığımız zaman yaramızı başkalarına
Tamam. Görüşürüz şey olarak, şunu kısa bir olarak ta tarihi de söyleyelim bugün. on yedi Mayıs iki bin yirmi dört günlerden Cuma.
yirmi dört Cuma.
E sen kaç mezunusun? Sen bizden küçüksün.
Kaç, kaç mezunuyuz?
Necip Köni değil mi?
He.
E Necip Köni.
Kaç mezunuyuz Temel biz?
Temel Tunç efendim.
Aslanım benim.
Ya ama söylemezsem tanımayacak.
Te Temel'le liseden değil, Sasa, Sasa ahbaplığımız.
Sasa'dan. yetmiş dört.
Sen?
yetmiş dört aynen.
altmış sekiz abi. Biz sizin abiniziz.
Tanıyacağım. E daha arada Nait var.
Biz sizin abiniziz.
Nait var daha arada. Dur.
<laughs> Nait mi?
Oldu.
Hürmet ederiz size.
Bunları Temel'cim şeye video, YouTube'a koyacağım ha.
Harikasın.
Haberiniz olsun. Hasan'cığım seni de gördüm. Seni göremiyorum. Hiç olmazsa YouTube'dan baka baka görürüm.
Baka baka görürsün.
<laughs> Tamam. Oldu. Kesiyorum burada.
Tamam.
Montajlayacağım.
Tamam.